Türkçe Doktorundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? İşlediğimiz dersin sorusunu çözüyoruz. Haydi bakalım. Hocam soru bir, zorluk seviyesi nasıl? Kolay. Haydi bakalım ne demiş? Cümlesinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hayat senin isteklerini duyma konusunda senden daha iyi bir dinleyicidir dediğimde ilgi eki, iyelik eki, bulunma hali eki, ek fiil ve yönelme hali ekinden bahsetmiş. Şimdi öncelikle senin isteklerin dediğimde istekler sana ait değil mi? Evet, o zaman bu bir iyelik. O zaman iyelik ekini eledim geçtim. İstekler seninle ilgili değil mi? Evet hocam, o zaman bu da ilgi mi? Evet, o zaman ilgiyi de eledim. Şuradaki i, bir sözcüğe iki tane iyelik eki gelmez arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. O zaman zaten iki ihtimalim vardı. O zaman bu da belirtme hali eki oldu. Belirtme hali ekini de göstermiş olduk. Devam ediyorum. Duyma konusunda hocam buradaki D'da bulunma mı? Evet, çünkü o konuda bulunma manasından bahsediyorum. Eledim. Senden daha iyi bir dinleyicidir dediğimde ne yaptım? Dinleyicidir. Dinleyici sözcüğü isim ve buradaki ek fiil isme mi gelmiş? Evet, idi, imiş, isedir. Ek fiil değil miydi? Evet, ek fiil de var ama yönelme hali eki yok. Hocam dendan yönelme hali eki değil mi? Hayır, ayrılma hali ekidir. Aklımızda bulunsun. Sorunun doğru cevabı Edirne olacak. Peki hocam soru iki, zorluk seviyesi nasıl? Kolay. Benim sevgim yüzülmesi güç bir havuzda kulaç atmaya benzer cümlesinde m yani ım, im, um, üm eki kaç farklı işlevde kullanılmıştır? Benim dediğimde imi gördüm. Sevgim dediğimde m'yi gördüm. Yüzülmesinde im eki, m eki yok. Güç, bir, havuzda kulaç atmaya benzer. Hocam bunlarda da yok. O zaman bakıyorum. Sevgi bana ait değil mi? Evet. O zaman iyelik oldu. Peki benim sevgim, sevgi benimle mi ilgili? Evet, o zaman demek ki bu ekin adı da ilgi. Demek ki im bir ve iki yani ilgi ve iyelik işlevinde kullanıldı. O zaman doğru cevabım Bursa yani iki olacak. Peki zorluk seviyesi orta olan üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Peki yukarıda altı çizili sözcüklerin hangisi kökü türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? Hocam kökü türü deyince neye bakıyordum? Senden şunu istiyor. Diyor ki sözcüğün köküne in, isim mi yoksa fiil mi diye bak diyor. Başka hiçbir şey istemiyor. Şimdi her ne kadar şikayetçi olsak da kendimizi başka bir yerde bulamayız dediğimde hocam bunun kökü bulamak mı? Hayır. Bulmak, öyle değil mi? Çünkü bulamayız, aramak manasından bahsediyorum. E bulmak fiil değil mi? Kesinlikle fiil. Eskici. Hım, hocam eski ortak kök değil mi? Evet hocam, hem isim hem fiil olabiliyor. E, anlam bağlantısı da var. Ben bunun köküne isim mi diyeceğim, fiil mi diyeceğim? Bir soru işareti koyalım. Farklı bir durum anlatacağım burada.
Eskici bağırır, antikacı bağırmaz. Malı ucuz olanlar. Hocam kökü olan mı? Hayır. Biraz daha geriye gidiyorum. Olmak öyle değil mi? Olmak diyebiliyorsam fiil. Diyor, devam ediyorum. Daima bağırma ihtiyacı güder. O zaman bağırma sözcüğünün kökü de bağırmak değil mi? Kesinlikle. E o zaman bu da mekmak değil mi hocam? Bağırmak dedim. Evet, o zaman bu da fiil oldu. İhtiyacı güder. Kimse bundan bir ders çıkarmaz. Hocam çıkarmak değil mi? Hayır. Biraz daha geriye gidelim. Çıkmak doğru mu? Evet, çıkmaktan çıkarmak. O zaman çıkmak diyebiliyor muyum? Evet, fiil. O zaman fiil, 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 fiil. E cevabım iki. O zaman cevap Bursa. Ama hocam bu nasıl isim oldu? Çünkü bir tek isim bu kalacak. Doğru mu? Senden şunu istiyorum. Ortak köklerde yapman gereken şey şu. Hemen bir sözcüğün ortak kökse eğer aldığı eklere bak. Çünkü isim mi fiil mi olduğunu bazen adlandıramayabiliyorum. Mesela kitap sözcüğüm var. Doğru mu? Kitapçı veya saat sözcüğümü düşünüyorum. Saatçi. Doğru mu? Evet. Şimdi dikkat et. Kitapçı dediğimde kitap isim mi? Evet. Demek ki isme gelmiş. Saatçi dediğimde saat isim mi? Evet. Demek ki isme gelmiş. O zaman bu ek isme geldiyse eski ismi o zaman isim olmaz mı? Kesinlikle. Ama hocam bakıcı sözcüğü var. Onu nasıl yapacağız? Dikkat et. Bak bu sözcüğümdeki ekim c değil, ıcı. O yüzden demek ki bununla alakalı değil. Hocam peki ben eskitmek sözcüğünü görseydim yine mi eski isim diyecektim? Bakalım, hemen düşünüyorum T ile ek. Ağlamak, ağlatmak ya da beklemek, bekletmek. Hemen düşünüyorum. Ağlamak fiil mi? Evet. Bekletmek fiil mi? Daha doğrusu beklemek fiil mi? Evet. Demek ki buradaki T'ler fiile geliyormuş. O zaman demek ki eski burada fiil olacak. Neden? Çünkü aldığım ekten dolayı. O yüzden burada C C isme geldiği için demek ki ne yapıyorum? Cevabım Bursa olacak. Devam ediyorum. Soru dört hocam. Zorluk seviyesi nasıl? Orta. Ne demişiz? Aşağıda altı çizili sözcüklerin hangisi gövdeden türemiştir? Hocam burada neye bakıyordum? Hemen bir gövde bul. Şöyle gövde bul ve ona bir yapım eki getir en az. Ya da bir kök bul, ona en az iki yapım eki getir. Zaten gövde içerisinde bir yapım eki barındırıyor ya. O yüzden buralara şöyle parantez içerisinde de en az diyelim de burada kafamız karışmasın. En az getirdiğin zaman olur. Peki alışverişe gidelim ve bir kalemlik alalım. Sözcüğümün kökü kalmak mı? Hayır. Kalemle kalmak arasında bir bağlantı yok. O yüzden köküm kalem. Kalem kök. Peki kalemle kalemlik aynı şey mi hocam? Hayır. Yapım eki. Aa hocam burada bir tane yapım eki var. Ya görmezden gelsek de bir tane yapım ekine de gövdeden türemiş desek uğraşmasak olur mu? Asla olmaz. Neden? Çünkü benim kök artı bir yapım ekim beni neye götürüyor? Gövdeye götürüyor. Hocam gövdeden türemiş arıyoruz. O yüzden A gitti. Kitapçıdan hemen ayırıyorum. Sözcüğüm kit mi? Kökü hayır. Kitap doğru mu? Kitapçı.
Çı, dan. Kitap kök mü? Evet. Hocam kitap ve kitapçı aynı şey mi? Hayır. O zaman demek ki bu bir yapım eki. Dendana bakıyorum. Kitapçı sözcüğünün anlamı değişmemiş mi? Hayır. O zaman çekim eki. Ve ben zaten dendanı nasıl anlattım? Ayrılma hali ekinde ve isim çekim ekinde anlattım. Hocam yine bir tane yapım eki var. Kitapçıdan sözcüğü yine gövde durumunda mı? Kesinlikle. O zaman B şıkkı da gitti. Ellerim sözcüğünü ayırıyorum. Köküm E mi? Hayır. O zaman el. Ler, im. Şimdi el kök. Eller, birden çok elden bahsediyorum hocam, bunu anlattık. Çoğul eki. Ellerim, benim ellerim, eller bana ait değil mi? Evet, o zaman aitlik iyelik. Doğru mu? Hocam çoğul eki çekim eki. İyelik eki çekim eki mi? Kesinlikle. O zaman demek ki buna gövde bile diyemiyorum. Devam ediyorum. Bakıcılık sözcüğüne bakıyorum. Köküm bakı mı? Hayır, o coğrafya terimi. O zaman bak diye ayırıyorum. Bakmaktan bakı, bakıdan mı bakıcı? Hayır hocam, bakı beni coğrafya terimine götürür. Bakıcı diyorum. Bakmaktan bakıcı, sonra bir de lık ekim var. Bakmak kök mü? Kesinlikle. Bakıcı, bakmak ve bakıcı aynı şey mi? Hayır, o zaman yapım eki. Peki bakıcı ve bakıcılık aynı şey mi? Hayır, o zaman demek ki bu da yapım eki. Dikkat et, köke iki tane yapım eki getirdim ve gövdeden türemişi elde ettim hocam. O zaman demek ki doğru cevabım Denizli olacak. Peki masalarımızda sözcüğüne bakıyorum. Köküm masa, lar çoğul eki, ımız iyelik eki, D daha bulunma eki ve bunların hepsi de çekim eki mi? Kesinlikle hocam. O zaman ne oldu? Kesinlikle ve kesinlikle bu gövde bile olmadı. Geçiyorum. Peki soru beş. Hocam zorluk seviyesi nasıl? Zor. Peki yukarıdaki paragrafta fiil köklü kaç sözcük vardır? Haydi. Hocam çiçekçi sözcüğünün kökü çiçek mi? Evet. Çiçekmek diyebiliyor muyum? Hayır. İsim gitti. Çiçek isim demiştim, gitti. Satmaya sözcüğünün kökü sat mı? Evet. Fiil mi? Aldım yuvarlak içine, kaçırmıyorum. Karar. Karmaktan mı? Hayır hocam. Eliyorum. Vermeden dediğimde vermek fiili mi? Evet hocam, fiil yazdım ve yuvarlak içine aldım. Önden önce önmek diyebiliyor muyum? Hayır hocam, eledim. Bu bumak diyemiyorum. İşimak diyemiyorum. Bilenlerin dediğimde bilen mi köküm? Hayır, bilmek değil mi? Evet, o zaman fiil mi hocam? Kesinlikle, o zaman bunu da yuvarlak içine aldım. Fiil köklü sözcüğü arıyorum ya, devam ediyorum. Yanında yanmak mı hocam? Hayır, birinin yan tarafından bahsediyorum. O yüzden isim. Birçok birleşik bir sözcük zaten, ikisi de isim. Kez dediğimde kezmek diyemiyorum. Çiçek demiyorum. Hocam paketlemiş, paketlemek değil mi? Hayır, biraz daha geriye gidelim. Paket. Paketmek diyebiliyor muyum? Hayır hocam, eledim. Bumak diyemiyorum. Çiçek demiyorum. Paketlemenin kökünün paket yani isim olduğunu söyledim, eledim. İşi işmek diyemiyorum, eledim. Çok zormak diyemiyorum. Çünkümek diyemiyorum, Elmek demiyorum, maharetmek demiyorum çünkü köküm maharet. İsteyen dediğimde sözcüğümün kökü istemek mi, fiil mi, mekmak getirebildim. O yüzden bunu da yuvarlak içine aldım. Bir eledim. Hocam yetenek isim mi? Evet isim ama bu sözcüğün kökeni yetmekten yetenek. Bir şeye yetmek, kabiliyeti olmak manasında yetmekten yetenek. O yüzden bu bir fiil ve bunu da yuvarlak içine aldım. Şimdi geriye ne kaldı hocam? Sayması kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki beş tane mi fiil köklü sözcük varmış? Evet hocam. O zaman demek ki cevabım Denizli olacak. Peki hocam soru altı zorluk seviyesi yine zor mu? Kesinlikle. Aşağıda altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir ek almıştır? Hocam altı çizili sözcükler bunlar mı? Evet hocam, hepsinde de aynı cümle gibi duruyor. Evet aynı cümle gibi ama dikkat etmen gereken bir şey var. Cümleleri tek tek okuyacağız. Hepsinde aldığım sözcük U mu? Evet aldığım sözcük U. Hocam ne demiştik? I, I, U, Ü. Bu eklerin isimlerde iki ihtimali var. Ya iyelik ya belirtme olabiliyordu. Doğru mu? Evet. Farkını anlamak için de onun koyup okuyordum. Onun televizyonu çok pahalıya satacaktı. Oldu mu? Hayır. O zaman iyelik ihtimali kalktı ortadan. Belirtme hali eki oldu. Onun televizyonu çok pahalıya sattıracaktı. Oldu mu? E hayır hocam. O zaman yine ne oldu? Belirtme oldu. Devam ediyorum. İki belirtme var. O zaman ben iyeliği arayacağım. Doğru mu? Onun televizyonu çok pahalıya sattırmış dedim mi? Diyemedim hocam. O zaman belirtme hali eki oldu. Onun televizyonu çok pahalı olunca satmış diyorum. Aa, onun televizyonu. Televizyon ona ait mi? Evet. O zaman iyelik oldu mu? Kesinlikle ama bir de Edirne'ye bakalım. Onun televizyonu çok pahalı bulduğu için satmış. Oldu mu hocam? Hayır olmadı. O zaman demek ki bu da neymiş? Belirtme hali ekiymiş arkadaşlar. O yüzden dört belirtme bir iyelik var. Cevabım kesinlikle Denizli oldu. Bu tip sorularda başına onun koyarsanız iyelik mi belirtme mi olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Haydi bakalım sıra sende. Kendime bir biblo almak için saatlerce mağaza gezdim cümlesinde isim sözcüklü kaç sözcük vardır? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.